Bir kahramanlık destanının yazıldığı kadim şehirlerden birisine gidelim. Bakü'ye gidelim. T R T Türk Bakü muhabiri sevgili Fatih Avanos orada Kıymetli konuğuyla beraber bayram özel yayını için bizi Bakü'de bekliyor şu anda.
Hazırız, hazırız.
Fatih Avanos, sendeyiz ve kıymetli misafirindeyiz, Zeki Bey'deyiz. Hayırlı bayramlar diliyoruz Bakü'ye ve sahneyi sana emanet ediyorum.
Hayırlı bayramlar. Bayram coşkusu Azerbaycan'da da yaşanıyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren camiler dolduğunu taştığını cemaatle birlikte ifade edelim. İki yılın ardından, salgının ardından ilk kez Kurban Bayramı namazında yine cemaat bayram namazı için camilere geldi. Biz hangi noktadayız? Bakü Türk Şehitlik Camii'ndeyiz. Burada Azerbaycan'ın bağımsızlığı uğrunda şehit düşen Kafkas İslam Ordusu şehitliğinin, Bakü Türk Şehitliği'nin hemen yanında Haziran bin dokuz yüz doksan altıda yapımı tamamlanan ve bir cuma günü ibadete açılan Bakü Türk Şehitlik Camii'ndeyiz. Ve az önce de teşrik tekbirleriyle birlikte vaazlarla, dualarla, şehitlerin ruhuna gönderilen fatihalarla bayram namazı eda edildi ve cemaat hala burada, bayramlaşmalar devam ediyor, tebrikler devam ediyor, ikramlar devam ediyor ve birazdan da Türk şehitliğine doğru cemaatin hareket edeceğini ifade edelim. Vaazlar dedik, İbrahim'i bir hayat, İsmail'i oğlundan bahsedildi. Peygamber Efendimiz döneminde yine Kurban Bayramı adeti, o zaman yaşananlardan örnekler verildi ve en önemlisi ibadetlerin iyi niyetle, halis bir şekilde yapılması gerektiğini ifade edildi. Kim ifade etti? Tabi burada görevli Bakü'de Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın Zeki Yavuz Yılmaz. O da yayın konuğumuz şimdi. Namazın ardından yanımıza geldi. Efendim bayramımız mübarek olsun, hayırlı bayramlar. Ee, yine şükür ki bir bayrama kavuştuk. Kardeş Azerbaycan'da neler söylersiniz?
Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey. Öncelikle tabii Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Uzun bir pandemiden sonra Bakü'de Can Azerbaycan'ımızda ikinci bayramımızı neşeyle idrak ediyoruz. Bu vesileyle İslam aleminin bütün Müslümanların bayramını tebrik ediyoruz. Elbette ki bayramlar sevinç, birlik, beraberlik günlerimiz. Bakü'de de hakeza bulunduğumuz mekan ifade ettiğiniz gibi Şehitler Hıyabanı, Kafkas İslam Ordusu şehitlerinin, Karabağ şehitlerinin bulduğu, bulunduğu mekan ve buradaki camide, şehitlik camimizde, cemaatimizle buluştuk, sohbet ettik, bayramlaştık. İnşallah şimdi de şehitlerimizi ziyaret edip onların ruhlarına dualar okuyacağız. Ve ondan sonra bu günlerin en büyük, en önemli ibadeti olan kurbanlarımızı keseceğiz inşallah. Cenab-ı Hak kabul eylesin.
Ee, peki Diyanet Vakfı Başkanlığınız bu yıl kurban için Azerbaycan bir faaliyet var mı? Kesim olacak mı?
Elbette ki Can Azerbaycan'ımız her yıl olduğu gibi bu yılda kurban faaliyeti inşallah yüz yetmiş büyükbaş, yani bin yüz doksan hisseyle Bakü Merkez, Aran bölgesi ve Şeki bölgesinde kurbanlarımızı keseceğiz. Hazırlıklarımızı yaptık, kurbanlarımızı aldık, İnşallah biraz sonra keseceğiz ve ihtiyaç sahiplerimize, şehit yakınlarımıza Türkiye'deki kardeşlerinin, Almanya'dan ve diğer Avrupa ülkelerinden kardeşlerin hediyesi olarak dağıtacağız. Çocuklarımızı sevindireceğiz. Büyüklerimize kitap hediyelerimiz olacak. Şehit ailelerimize bayramlaşacağız. İnşallah dolu dolu yaşayacağız. Misafirlerimiz de var Türkiye'den bu vesileyle. Onlarla beraber şehit aileleri de ziyaret edeceğiz. Güzel geçecek inşallah, geçiyor da.
Tabii geçtiğimiz yıl salgın dolayısıyla önlemler vardı, tedbirler vardı. Hem namaz hem kesim noktasında iki yıldır bir aslında o coşku yaşanamıyordu. Sanki bu yıl tekrar inşallah geçmiş yıllara döneceğiz, öyle mi?
Ee, elbette ki Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. İnşallah bizi tekrar bu pandemi ve diğer hastalıklarla imtihan etmesin. Niyazımız odur. Hakikaten iki yıl e, çok uzak kaldık bu güzel e, mekanlardan, bu güzel e, durumlardan. İnşallah e, bu yıl tabii onu yaşamıyoruz. İnşallah da yaşamayız ve o güzellikleri tekrar eskiden olduğu gibi Bakü'müzde her yıl olduğu gibi kurban ve diğer faaliyetlerimiz devam edecek inşallah.
Efendim kolaylıklar diliyoruz. Allah kabul etsin diyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum.
Bakü Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın Zeki Yavuz Yılmaz yayın konuğumuzdu. Namazın hemen ardından cemaatin bayramlaşmasıyla birlikte buradan sizlere bayram coşkusunu aktarmaya çalıştık. Canlı yayın notlarımızı aktardık diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Çok teşekkürler Fatih Avanos'a, Bakü'ye bizden de çok selamlar, iyi bayramlar, sağlıkla, afiyetle. Zeki Bey'in de Zeki hocamızın da sözünü ettiği gibi sağlıkla nice yıllara, nice bayramlara diyelim.